Görüyoruz bazı bölümlerde altın kaplama olduğunu görebiliyoruz.
Hı hı. Ah.
Tekrar restore edilmiş.
Hı hı.
Geçmişte de aynı şekilde özelliği var mıydı altın kaplama?
Evet, yani buradaki Çinilerin en büyük özelliklerinden biri zaten hem rengiyle beraber buraya ismini vermesi.
Evet.
Bakın turkuaz renginin İznik'le beraber dünyaya yayılmasında en çok katkı sağlayan yerlerden biri burasıdır. Yani tabii o dönem Osmanlı'da turkuaz rengi yoktu. Onlar firuze diyordu bu rengi ama turkuaz rengi biliyorsunuz Türk rengidir. Fransızlar bunu Türk rengi olarak adletmiş. Çünkü en çok, en güzel modellemelerini Türkiye'de Bursa, Yeşilcami ve İznik'te görülmüştür.
Evet.
Ve bu gördüğünüz çini modellerin içi hep altın varaklıdır. Yani orijinalinde de böyledir.
Evet.
Zaten burasının girişte bahsetmiştik. Normalde padişahın ismiyle anılması gerekirken işte yeşil denmesinin en büyük sebebi ise bu altın varaklı İznik çinileridir.